Kızlar doğru söyleyin. Böyle sen beni ben olduğum için mi seviyorsunuz yoksa ben böyle zengin, yakışıklı, kültürlü, kimlik, kişilik, bireysel ahlak sahibi olduğum için falan mı beni seviyorsunuz?
Tabii ki sen oldun.
Hı.
Tabii ki sen.
Leyla?
Dağılın, dağılın.
Hayatım ne oldu sana böyle ya?
Lafı hiç uzatmayacağım. Ben Mecnun'dan intikam alma niyetindeyim ve sen de bana yardım edeceksin.
Yardım edeceğim. Peki istemezsem, diyelim ki istemedim, istemedim yani yardım etmeyeceğim dedim mesela.
O zaman seni de kara listeme alırım.
Tamam. Tamam o zaman. Peki nasıl bir plan var kafanda? Leyla? Leyla.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Arabada deli mi var?
Arkadaşım kusura bakma ya. Çok silik bir karakterin olduğu için ben göremedim seni.
Sen miydin ya?
Abi.
Üstüme niye su sıkıyorsun sen benim ya? Hasta mısın? Silecek suyu mu bu? Ne sıktın üstüme?
İşte biz böyle su sıkarak böyle geziyorduk. Çok çılgınız biraz.
Allah belanızı versin ya.
Değişiyiz.
Sırılsıklam oldum ya. Bir de o nedir yüzünün hali? Git yıka yüzünü ya. Bu nasıl bir yüz?
Ne var ya?
Kızılderili gibi nedir bu ya? Ulan Leyla görmüyor ki şunları. Şunları Leyla görmüyor ki.
Arda, aşkım bekleyecek miyiz daha? Hadi gidelim.
Tamam gidelim aşkım.
Aşkım mı? Aşkım mı? Aşkım mı dedi bu? Leyla? Leyla? Ne yapıyorsun orada Leyla ya? Ya niçin ama Leyla? Neden bunu yapıyorsun bana? Bir de su sıktın üstüme. Neden bunu yapıyorsun bana? Ah be Leyla, neden be Leyla be? Niye yapıyorsun bunu Leyla ya? Bir de ıslattı üstümü. Kesin Leyla ıslattı. Orada bu yapacak oradan onu.